Profen için Boğaziçi Üniversitesi Mühendislik Kulübü tarafından düzenlenen Savunma Sanayi Zirvesi gibi etkinlikler oldukça önemli. Burada hem genç arkadaşlarımıza kendimizi anlatma imkanı buluyoruz. Ne işler yapıyoruz, bu işleri nasıl yapıyoruz, Ar-Ge'ye nasıl bakıyoruz, üretime nasıl bakıyoruz, ülkenin endüstrisine nasıl bakıyoruz, savunma sanayine nasıl katkı veriyoruz? Bunları anlatma fırsatı elde edebiliyoruz. Bunun dışında da arkadaşlarımızın bize sordukları sorularla onlara ulaşmış oluyoruz. Genç iş gücümüz var, genç iş gücüne ihtiyacımız var. Burada da arkadaşlarla tanışıp onlarla beraber çalışma fırsatı yakalamış oluyoruz. İstihdam açısından bu tip etkinlikler bizim açımızdan önemli bir kanal oluşturuyor. Özellikle tanışmak için. Genelde bu tip etkinliklerde yapılan sunumlarda şirketin genel faaliyet alanları, ürünleri tanıtılıyor. Çocuklar bunları dinliyorlar, genç arkadaşlar bunları dinliyorlar ama benim gördüğüm kadarıyla esas sizin deneyimleriniz, size ait hikayeleri dinlemekten daha fazla hoşlanıyorlar. Çünkü onlar da savunma sanayinde kariyer nasıl yapılır, burada kariyer yaparken nelere dikkat etmek gerekir? Gerçek hayat örnekleri arıyorlar kendilerine, bir rol model arıyorlar. Bizim gibi çok uzun zamanını buralarda geçirmiş olan insanların, profesyonellerin bu deneyimi vermesi için kendi hayatlarını biraz anlatmaları gerekiyor. Kendi hayatlarından ortaya koymaları gerekiyor. Ben Profen olarak biz bunu yaptığımıza inanıyorum. Biz kendi özgün hikayemizi, Profen'de çalışanların özgün hikayelerini arkadaşlara anlatıyoruz. Bu biraz daha onlara değiyor. Gerçekten 30 senede ne yaptık, niçin yaptık, bundan sonra ne yapmak istiyoruz, buradan nereye gidiyor, hem şirket nereye gidiyor, hem ülke nereye gidiyor, bunu biraz daha iyi anlıyorlar. Tabii ki onların hayatına da doğrudan değen hikayelerimiz var, doğrudan değen kazandığımız tecrübeler var. Onları da vermeye çalışıyoruz. Ben olumlu bir etkiyi bıraktığımıza inanıyorum.